Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım keyifler yerindedir. Biliyorsunuz ki 5. sınıf 1. dönem 1. yazılılarınız başladı bilişim teknoloji olarak. Tabii ki biz bunların devamını çekmeye çalışacağız. İkinci yazılarınızda yapmaya çalışacağız. Hatta ikinci dönem işte birinci yazılarınızda yapmaya çalışacağız. Bu yönde sizlere destek olacağız. Tabii ki sizlerle bunları kaçırmamak adına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Peki hemen bakalım. İlk sorumuz neymiş? Öncelikle demişiz ki aritmatiksel ve mantıksal işlemleri önceden verilmiş programlar yardımıyla yapan ve sonuçlandıran elektronik ürün aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bakın şurada bir ürün var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Teknolojinin önü çok açık arkadaşlar. Yani teknoloji deyince çok şey kapsıyor. Bilişim de aynı şekilde ama bilgisayar dediğimizde aslında bir elektronik üründen bahsediyor ve aritmatiksel ve mantıksal işlemleri önceden verilmiş program yardımlarıyla yapabiliyor. Sabit disk dediğimiz bilgisayara takabildiğimiz depolama alanıdır arkadaşlar. Depolama kısmıdır. Yani donanım birimidir bu. Sabit diski gördüğümüzde biz diyeceğiz ki bu bir donanımdır ve bilgisayarın içerisinde yer alacaktır ve bu da depolama işine yarıyordur diyeceğiz. Peki güzel. Hadi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz ne demiş? Demiş ki ikinci sorumuz, bakıyorum hemen. Bilişimde kullanılan tüm araç ve gereçlerin bütünü aşağıdakilerden hangisiyle belirtilir demiş. Dikkat et, bütün araç ve gereçlerin tümüne diyor. Teknoloji, hayır. Bak neyle ilgili? Bilişimle ilgili olması lazım. Bilgisayar, tamam, bilgisayar bilişimle ilgili ama tüm araç ve gereçlerin bütününü sağlıyor mu? Hayır, hayır. Bilişim teknolojileri dediğimizde evet, bilişimde kullanılan tüm araç ve gereçleri bizim için ne oluyor? Bilişim teknolojileri olacak ve cevabımız bilişim teknolojileri olacak arkadaşlar burada. Bu elektronik teknolojisi değil zaten. Şimdi aşağı kısma devam ediyorum. Hemen üçüncü sorumuza bir bakıverelim. Şimdi aşağıdakilerden hangisi bilişim teknolojinin temel kavramlarından biri değildir demiş. Temel kavramlarıma baktığımızda bak yazılım ve donanım çok önemli arkadaşlar. Bu ikisi olmazsa olmaz. Tabii ki hizmet kısmı da bizim için bilişim teknolojilerinin içerisinde yer alacaktır. Bilişim de çok önemlidir. Yani hizmet kısmı da çok önemlidir. Ama kullanıcıya baktığımızda arkadaşlar kullanıcı bilişim teknolojinin temel kavramları içerisinde yer almıyor. O yüzden biz kullanıcıyı işaretliyoruz. Peki dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi teknolojinin olumsuz etkilerindendir demişiz. Olumsuz olacak. Bakın dikkat et, olumsuz altını çizdik. Hızlı işlem yapabilme, bankaya gitmeden internetten araştırma yapabilme, hızlı tren sayesinde zamandan tasarruf sağlama. Bakın bunların hepsi nedir? Bir olumludur. Olumlu etkileridir değil mi? Ama sanal dolandırıcılık dediğimizde bir dolandırıcılıktan bahsediyoruz. Demek ki bunda biz ne var mı arayacağız? Olumsuz bir şey arayacağız.
Peki 5. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bilgisayar kullanırken yapılan yanlışlardan biridir demişiz. Şimdi bilgisayar kullanırken herhangi bir tabure veya koltuk kullanabiliriz. Bakın arkadaşlar. Bunu yaparsanız eğer, evet ne olur? Mahvolursunuz. Her yeriniz tutulur. İşte ne bileyim sırt cihazlarınız ağrımaya başlar. O yüzden bu bizim için de yanlışlardan bir tanesi bu. Aslında cevabımız Adana olacak ama B'ye bakalım. Bilgisayar kullanırken ekrandan en az 45 santim uzakta oturmalıyız. Doğrudur çünkü sen ne kadar yakından bakarsan ve bu şekilde alıştırırsan gözlerini bu sefer uzağa görmemeye başlıyoruz. O yüzden arkadaşlar bir mesafe kesinlikle olacak. Hatta belirli aralıklarla bakın buraya da not aldık. Ekran haricinde bir yere bakmamız gerekiyor ve bu yer uzak bir nokta olursa çok güzel olur arkadaşlar. Çünkü dediğimiz gibi hep sen böyle yakına bak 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 bu sefer uzağa bakmayı unutuyor. Yani gözler mesela oraya artık ne oluyor? Odaklanamıyor. O yüzden sen mesela baktın biraz kullandın. 1-2 saat kullandın bilgisayara ama 45 santimetre uzaklıkta tabii ne kadar çok konu bunlara özeniyor, bunlara dikkat ediyoruz ama yani olsun biz dikkat etmeye çalışabileceğiz. Maksimum seviyede, minimum seviyede dikkat etmeye çalışacağız. Sonra ne bileyim pencereyi açarsın, en uzak noktaya bakarsın. Balkona çıkarsın, en uzak noktaya bakarsın. Bu senin gözlerini dinlendirir hem de uzağa görmeye yine sağlar. Peki D'ye baktığımızda dik oturmalıyız. Tabii ki dik oturmalıyız. Yoksa dik oturmazsak ne olur? Kambur oluruz. O yüzden tabii ki bunların hepsi bizim için ne olması gerekenler. Ama bu ne? Yanlışlardan biri bu tabii ki. Herhangi bir taburede oturmayacağız. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Bilgisayarda elle tutulup gözle görülebildiğimiz tüm fiziksel parçalar aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Şimdi şöyle düşünün. Elle tutacağız ve gözle göreceğiz. Şimdi mesela ben size şunu söyleyeyim. Bir asker düşünün. Askerin bir donanımını düşünün. Donanımdan ne bahsediyoruz? Gözle görmemiz gerekiyor değil mi? Bakıyorum silahı. Mesela işte zırhı olabilir. Yani ne bileyim o giydiği o kamuflajı olabilir. İşte ne bileyim ayakkabıları vardır, şapkası vardır, şeyi vardır. Bunların hepsi onun için nedir? Donanım parçası, donanımıdır değil mi aslında? O yüzden biz de diyoruz ki gözle görülebildiğimiz tüm fiziksel parçalar donanım diyeceğiz. Bu da donanımları çalıştırabilen bir işletim sistemi olacak. Yazılımı kısmına girdiğimizde işletim sistemi, mesela burada bir işletim sistemi var. Aslında yazılımla işletim sistemi aynı şey demek. İşletim sistemi de bir yazılımdır. Yani yazılımla oluşturulmuş bir uygulamadır. Bu mesela ne vardı? İşte Windows vardı. İşte iOS vardı. Ne bileyim Android vardı. Bunları çok kullanıyoruz. Bunlar işletim sistemidir ve bunları da nasıl yazıyoruz? Yazılımla yazıyoruz. Ama bizim tüm fiziksel parçalara baktığımızda ona biz donanım diyoruz arkadaşlar. Dikkat edeceğiz burada. Peki bilgisayardaki tüm işlemleri kontrol eden ve yöneten donanım birimi aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat et. Kontrol edecek ve yönetecek. Ses kartı sesle ilgili sorunlara bakacaktır. Ekran kartı ekranla ilgili bakacak. RAM bellek dediğimiz geçici bellek arkadaşlar bu. Ama işlemciye baktığımız bu aslında bu işlemci bizim için arkadaşlar beyin görevinde görüyor. Yani mesela bizim insan beynimize baktığımızda ne yapıyor? Bizi kontrol ediyor, yönetiyor değil mi beynimiz? Bilgisayarı da kontrol eden, yöneten işlemcidir. Tamam mı? İşlemciyi ne yapacağız? Beyin olarak kafamıza, beynimize Kazıyacağız diyelim. Evet, buraya kadar bence sıkıntı yok gibi duruyor. Tamam, devam edelim. Hemen devam ettim arkadaşlar. 8. sorumuza bir bakalım. Hemen diyoruz ki kasa içerisinde tüm dosyaların kaydedildiği, programların yüklendiği donanım aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat et, bak dikkat et. Dosyalar kaydedilecek ve programlar yüklenecek. O zaman bununla ilgili biz depolamayla ilgili bir şey olması lazım değil mi? Depolama. Evet. Sabit disk. Bir kalsın bakalım. İşlemci neydi? İşlemcinin görevi beyinde, değil mi? Beyinde. Monitör bize görüntüyü sağlayacak arkadaşlar. Görüntü verecek bize. Anakartımız bilgisayarın omurgası olacak. Ne demek bu anakart? Anakarta parçalar takılır arkadaşlar. Tamam mı? Tüm parçalar bu anakarta toplanır. Anakartımız bizim için omurgadır aslında. O yüzden de biz parçaların takıldığı tüm parçaların işte ekran kartıdır, ses kartıdır, ne bileyim işlemcidir. Bunların hepsi anakarta takılıyor. Anakart o yüzden omurgadır. Ama ne diyor? Tüm dosyaların kaydedildiği, programların yüklendiği kısım neydi? Sabit disk. Sabit diski biz ne demiştik? Depolama demiştik. Dikkat ediyoruz. Depolamaydı bu. O yüzden buna dikkat ettik. Peki 9. sorumuza bakalım. Bilgisayarı ve bilgisayara bağlı olan tüm birimleri yöneten ana yazılım aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat et. Bundan da bahsetmiştik. Bilgisayara bağlı olan tüm birimleri yöneten ana yazılımdan bahsettik. Bu ana yazılım arkadaşlar işletim sistemidir. Çizim programları değil zaten. Bu uygulama yazılımı, uygulama yazılımlarına giriyor zaten bu çizim programı. Mesela uygulama yazılımlarında ne var? Oyun var. İşte ne bileyim işte PDF var. Mesela ne bileyim işte video oynatıcılar var gibi düşünün. Donanım parçası da zaten biliyorsunuz ki donanımlarla ilgiliydi. Bunu da sildim. İşletim sistemi dediğimiz arkadaşlar tabii ki ana yazılımdan işletim sistemine bağlanacağız. O yüzden işletim sistemimiz bizim için çok önemlidir. Ana yazılımı yani birimleri yöneten işletim sistemi olacaktır. Hadi bakalım 10. sorumuza bakalım. Aşağıdaki depolama birimlerinden hangisi harici depolama birimidir? Harici dediğimiz dışarıdan diyor yani. İçeride bilgisayara bağlı değil. Dışarıdan bağlayabildiğimiz gibi düşünün arkadaşlar. Biz bunları öyle şekilde düşüneceğiz. Mesela DVD. Ve bize ne diyor? Değildir diyor. Bak DVD'yi dışarıdan alabiliriz. Değil mi? Depolama birimlerinden hangisi harici depolama birimi değildir? Bak DVD'yi biz dışarıdan alabiliriz ve bilgisayara taktığımızda DVD'yi depolayabiliriz, değil mi? USB bellek dışarıdan aldık, bilgisayara taktık. Bunu kullanabiliriz harici. CD aynı şekilde DVD ile CD aynı anlamda zaten aynı anda aynı işleve sahip. Sadece DVD'nin kapasitesi biraz daha yüksek. CD'nin kapasitesi biraz daha düşük. Zaten günümüzde DVD ve CD kullanan çok az. Flash bellek kullanıyoruz genelde. Sabit disk dediğimiz bilgisayarın içerisinde sabit kalan arkadaşlar budur. Sabit kalıyor. Bu genelde bilgisayarın içerisinde sabit kaldığı için harici olarak görmüyoruz biz bunu. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır. Tamam mı?
Peki 11. sorumuz. Klavyelerle ilgili geldik. Evet, kopyala komutunun kısa yol tuşu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın kopyala. Copy'den gelsin aklınıza copy. A. A. <laughs> CTRL A. Yani A dediğimiz al gibi düşün. Hepsini alıyor bu arkadaşlar. Geçtik. CTRL X kesmektir arkadaşlar. Kesmek. Bu kısa yol tuşu kesmektir. Bu da değil. CTRL C. He bak C. Copy'den gelecek. O zaman kopyalama bizim için C olacak mı? Evet. Alt F4'de uygulamayı kapatma gibi. Uygulama kapatma. Mesela bir uygulama açtınız. Alt F4'e basarsanız o uygulamayı kapatacaktır. Peki 12. sorumuza bakıverelim. Bilgisayar açıldıktan sonra karşımıza gelen ilk ekran görüntüsü nedir? Şimdi öncelikle görev çubuğu, bildirim alanı ve kısa yol. Bunların hepsinin birleştiği bir yer var aslında. Ona biz masaüstü diyoruz değil mi? Bilgisayarımızı açtık. Karşımıza ilk ekran görüntüsüne geliyor. İlk ekran görüntüsü tabii ki de masamızın üstü geliyor. Masaüstü dediğimiz hani işte dosyaların bulunduğu, işte görev çubuğun bulunduğu, bildirim alanlarının bulunduğu yere biz masaüstü diyeceğiz. O yüzden bizim cevabımız bol olacak. Peki aşağıdaki kapasitesi birimlerine küçükten büyüğe doğru sıralayarak numaralandırırız. Şimdi öncelikle ilk kısma bakıyoruz. Byte. Sonra kilo byte. Sonra mega byte. Sonra gigabyte. Sonra terabyte. Bu sıralamayı kesinlikle bilin arkadaşlar. Çünkü bu sıralamayı sorabilirler. Byte, kilobyte, megabyte, gigabyte ve terabyte diye düşünebilirsiniz. O zaman sıralamaya baktığımızda byte birinci sıra olacak. Ondan sonra kilobyte'a bakıyorum. Kilobyte ikinci olacak. Megabyte üçüncü olacak. Gigabyte dördüncü olacak ve terabyte da beşinci olacaktır. O yüzden sıralamamız bu şekilde gidecek. Peki hadi bunlara bakalım. Şimdi verilen klavye tuşlarının uygun açıklamalarına göre numaralandıracağız. Tamam, hemen numaralandıralım. Mesela baktığımızda bir metin yazarken imlecin sol tarafındaki karakteri siler. Bak sol tarafındaki karakteri siler. İmlecin sol tarafındaki aslında bu silme tuşu değil mi bu silme tuşu? Değil mi? Evet, silme tuşu gibi düşüneceğiz. Şimdi klavye üzerindeki birden fazla görevi olan tuşların üstünde bulunan karakteri yazmak için kullanılır. Bak klavye üzerinde birden fazla görev olan tuşların mesela hani biz 5'in üzerine baktığımızda yüzdelik işareti var ya, onu kullanabilmek için mesela. Anlaştık mı? Peki buna ne diyoruz? Klavye üzerindeki birden fazla seçilen dosya, belge ve benzeri silmeye yarar. Seçilen dosya, belge ve vesaire silmeye yarar. Buna biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Tabii ki Tamam. Delete tuşu diyeceğiz değil mi? Delete tuşu seçilen dosyayı silecek, belgeyi silecek. O zaman buna biz delete'e 3 diyelim. Hemen devam ediyorum. Evet, hadi devam edelim. Seçilen dosya tamam mı? Delete demiştik. Yazı yazarken bir alt satıra geçmeye yarar. Yazı yazarken bir alt satıra geçme. Enter'a bastığımızda biliyorsunuz ki bir alt satıra geçiyor. Görüyorsunuz ki arkadaşlar. O yüzden buna bir 4 diyelim. Başka tuşlar ile birlikte kullandığında basılı tutarak farklı görevleri vardır. Tek başına bir görevi yoktur demişiz. Şimdi başka tuşlar ile birlikte kullanıldığında buna dikkat ediyoruz. Bir dursun bakalım bu. Aktif iken tamamı büyük harflerle, aktif değilken tamamı küçük harflerle yazı yazmayı sağlayan tabii ki de Caps Lock arkadaşlar. Caps Lock bizim için Caps Lock'a bastığımızda aktifse büyük yazar, aktif değilse küçük yazar. İptal tuşudur. Bazı uygulama ve oyunlarda çık, kapat gibi görevleri vardır. Buna da biz ESC tuşu diyeceğiz. Buna da 7 diyoruz. Klavyenin sağ tarafında bulunan nümerik tuşların kullanılmasını sağlar. <coughs> Numerik tuşlar adı üstüne bak, num'dan gelecek. O zaman bir de burasına 8 diyeceğiz. Ne kaldı? Backspace tuşu klavye üzerinde birden fazla görev olan tuşların üstünde bulunan karakteri yazmaya yarar. Bu Shift tuşu olacak arkadaşlar. Shift'e basmamız gerekiyor. Shift'e basıp mesela Shift'e basıp 2'ye bastığımızda ya da 3'e bastığımızda neler oluyor? Ne yapacaksınız? Bununla ilgili sizler tabii ki örnekler yapacaksınız. Mesela bastınız Shift'e. Shift'le ilgili, hatta bununla ilgili yazı yaptıysanız bana şeyden yazın arkadaşlar. Yorum kısmına kesinlikle yazın. Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi yazın bakalım. Peki buna ne diyelim o zaman? Buna tabii ki Shift dedik. Sonra CTRL tuşu var. Şu neredeydi? Başka tuşlarıyla birlikte kullanıldığında basılı tutarak farklı görevleri vardır. Buna CTRL diyoruz. Seçilen dosya yazı yazarken bir alt satıra geçmek. Buna 2 mi? Shift'e 2 mi demiştik? Klavye üzerinden birden fazla görev olan tuşların üstünde. Evet, 2 demiştik. Sonra ne kaldı? Tamam, backspace kaldı. Metin yazarken imlecin sol tarafındaki karakteri siler de backspace, yani silme tuşu gibi düşünün. Bu kadar. Peki diğer devam ediyoruz. Diğer üniteyle ilgili bilişim teknolojileri ile ilgili her alanda uyulması gereken kuralların tamamına ne denir arkadaşlar? Kural, davranış, bilişim etiği, etik, bilişimle ilgili olduğu için bilişim etiği olacak. Aşağıdakilerden hangisi bilişim etiği temel ilkelerinden biri değildir? Başka insanların bilgileri izinsiz kullanılmamalıdır diyoruz burada. Tabii ki önemlidir. Evet, lisans, başka insanların bilgileri izinsiz kullanılmamalıdır. Doğru.
Lisanslı yazılımlar kopyalanabilir. Dursun bir bakalım be. Ne demek? Bilişim teknolojileri insanlara zarar verme amacıyla kullanılmamalıdır. Tabii ki kesinlikle. Bilgisayar diğer insanlara saygı göstererek kullanılır. Doğru. Lisanslı yazılımlar kopyalanmamalı <laughs> ama evet, buna kim uyuyor bilmiyorum. Ama genelde bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bolu diyoruz. Peki 3'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi etik ilkelerinin ihlali sonucunda karşılaşacak durumlardan biri değildir? Hapis cezası, para cezası, çevre kirliliği, takdir edilme. Tabii ki takdir edilme değil. Yani bununla ilgili ihlal ediyorsan, ihlal ediliyorsa seni kutlamazlar yani sonuçta, değil mi? Evet. Aşağıdaki bireylerden hangisi dijital bir vatandaş sayılamaz demişiz arkadaşlar. Şimdi nüfus müdürlüğüne giderek adres kaydı çıkaran bir vatandaş, E-Devlet üzerinden işlem yapan vatandaş, E-randevu üzerinden muayene randevusu alan hasta, E-ticaret kullanarak alışveriş yapan kişi. Bakın bunların hepsi bir vatandaşın yapabileceği, yani resmi bir vatandaşın, dijital bir vatandaşın yapabileceği, nüfus müdürlüğüne giderek adres kaydı çıkararak bir vatandaş olabilir. E-Devlet üzerinden işlem yapan vatandaş, e-randevu üzerinden muayene randevusu alan hasta ama e-ticaret kullanarak alışveriş yapan kişi. Dijital bir vatandaş sayılabilir mi? Yani bu sayılmayabilir, değil mi? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, o zaman biz buna Denizli diyelim. Değil mi? Denizli diyelim. Diyelim mi buna Denizli? Hadi buna Denizli diyelim. Ama arkadaşlar bu soruyu şöyle düşünelim. Şimdi dijital dediği için şöyle internet üzerinden bir işlem yapması gerekir diye düşünüyorum. O yüzden ben bunu sileceğim. Bence e-ticaret kullanan, alışveriş yapan kişi de dijital vatandaştır. Ama mesela bak, nüfus müdürlüğüne giderek adres kaydı çıkaran bir vatandaş. Bu nedir? Yani standart değil mi? Yani dijitali kullanmayan, çünkü bizim için dijital bir vatandaş olması gerekiyor. Mesela E-Devlet üzeri bir dijital platform, E-randevu bir dijital platform, E-ticaret bir dijital platform. O yüzden o zaman bunun Adana olarak değiştirilmesine söyleyebilirim. Peki E-Devlet uygulamasının resmi internet adresi aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Şimdi www.edevlet.com.tr MEB, bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesi arkadaşlar. Milli Eğitim. EBA'yı zaten herkes biliyor. Türkiye Gov.tr. Türkiye Gov.tr, bakın E-Devlet kısmına bakıyorsunuz. E-Devlet. Bakın burada karışıklık yapabilirsiniz, karıştırabilirsiniz. Dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bakın burada şunu düşünebilirsiniz. He, bu o zaman E-Devlet'le ilgiliyse o zaman bunun cevabı E-Devlet öğretmenim Adana dersen yanılırsın arkadaşlar. Yanılırsınız. O yüzden bunun cevabı ne olacaktır? Tabii ki de www.türkiye.gov.tr olacaktır. Yani cevap B olacaktır. E-Devlet şifresi almak için nereye başvurulur? Nüfus Müdürlüğü, Emniyet Müdürlüğü, banka şubeleri. Evet, PTT'den arkadaşlar E-Devlet şifresi alabiliyorsunuz.
Aşağıdaki bilgilerden hangisi dijital vatandaşlığın avantajlarındandır? Zamandan tasarruf kesinlikle sağlar. Mesela düşünsenize gideceksiniz, devletle ilgili işleriniz var. Mesela buradaki soruda adam nüfus müdürlüğüne giderken bir otobüs kullanacak. Evi çok yakında ise buradan bir masrafı gidecek. Ve otobüsü bekleyecek. Otobüsle nüfus müdürlüğüne gidene kadar zaman kaybı yaşayacak. Nüfus müdürlüğünde kağıt israfı olacak. Çok fazla israf var. Yani sıkıntılı durum var. Bu zamandan tasarruf sağlanır. Maddi tasarruf sağlanır. Kolay işlem yapabilme sağlanır. Avantajların hepsi mi? Evet, hepsi diyebiliriz arkadaşlar. Haydi 8'e bakalım. Haydi. Şimdi aşağıdakilerden hangisi güvenli parola oluştururken tercih edilmez demişiz. Herkesin kolay bulabileceği şifreler tercih edilmemelidir tabii ki. Yani şimdi gidip de şifre koyuyorsun, adını soyadını yazıp şifre koyarsan çok kolay bulunur. Bazıları şey yapıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapıyor. Evet, bunu herkes bulabilir arkadaşlar. Böyle şifreler yapmayacağız. Büyük küçük harf, rakam ve simgeler bir arada kullanılmalıdır. Kesinlikle kullanılmalıdır. Ardışık rakam ve harflerden oluşan şifreler tercih edilmemelidir. Evet. Mesela şöyle 1, 3, 5, 7 diye bir şifre oluştursan bunu bulmak kolaydır değil mi? O yüzden bunu tercih etmeyeceğiz. Doğum tarihi, adımız gibi bilgiler parola olarak kullanılabilir. Hayır. Bunu kullanırsan senin adını, yani doğum tarihini bilen biri çok kolay şifreni bulabilir. O yüzden biz cevabı Denizli olarak oluşturacağız. Peki. Aşağıdaki bilgilerden hangisi kişisel bilgi sayılmaz? Kişisel bilgi. Adı, soyad, alışveriş sitesi adresi, taşıt plakası, vatandaşlık numarası, bunların hepsi bizim için kişisel bilgi ama alışveriş sitesi adresi bizim için kişisel bilgi sayılmayabilir. O yüzden buraya C diyeceğiz. Peki aşağıdaki parolaları zayıftan güçlüye doğru 1 ve 5 numaralandıracağız. Bunu numaralandıralım. Mesela Bilge 2019 demiş Bilge. Tamam, oha. Bu şeyi kıran bir insan bulamam herhalde değil mi? Baksana artısı var, B'si büyük, yümlü, ünlemi var, bilmem nesi var. Bunu nasıl aslında aklında tutabilecek? Ama ben buna 5 puan veriyorum arkadaşlar. Bu gerçekten de güvenilir bir şey olmuş, şifre olmuş. Çünkü büyük harfi var, farklı harfler var, farklı işlemler var. Ne bileyim yıldızı var, artısı var, bilmem nesi var. Ondan sonrasına baktığımda bence Bilge 2019 artı dediğim 4 numara verebilirim. 4 numarayla güçlü, yani 4 numara kısmında ikinci güçlü olan diyebilirim. Çünkü burada artısı var. İşte rakamlar kullanılmış, büyük harf kullanılmış. Dikkat. Bilge 11 var, Bilge var ve Bilge 2019 var. Bence 3. sırada Bilge 2019 olması gerekiyor. Sonra 2. sırada Bilge 11 ve 1. sırada Bilge. Çünkü çok kolay arkadaşlar. Bilge'yi bulmak çok kolay. O yüzden bir şifre oluştururken daha böyle farklı karakterler, işte adımızı yazsak bile farklı şekilde yazmamız gerekiyor. Mesela bak Bilge'nin i'sini ünlem işareti olarak yapmış. Gördünüz mü? Buraya dikkat edeceksiniz. Peki burada yapmamız gereken nedir? Buradakileri anakartı ya donanım ve yazılım olarak ayırdık arkadaşlar. Hangisi donanım, hangisi yazılım onu şekilde işaretleyeceğiz.
Şimdi anakartımız bizim için tabii ki bir donanım parçasıdır demiştik. Anakart neydi? Omurgaydı, omurga. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Her parça anakarta takılıyordu. O yüzden donanımların anası diyebiliriz bunun. Tamam. Paint. Bakın Paint'le biz yazılım yapabiliyoruz. Yani bir resim yapabiliyoruz. Bunu kim oluşturmuştur? Bu Paint nasıl oluşmuştur? Bir uygulama olduğu için arkadaşlar buna biz yazılım diyoruz. Peki monitör tabii ki bizim için donanım parçasıdır. Baktığımda işlemci var. İşlemci bizim için tabii ki donanım parçasıdır. Çünkü beyin olarak diyorduk biz buna. Not defteri. Not defteri de bir uygulama olduğu için arkadaşlar yazılım grubuna girecektir. Yazıcı bilgisayara bağlantılı olduğu için bir donanım parçasıdır ve donanım kısmına giriyor. Film izleme programları bir uygulama olduğu için yazılım kısmına giriyor. Klavye bir donanım parçası olduğu için donanıma giriyoruz. Ve sunu programları da bir yazılımla ilgili bir uygulama olduğu için de biz buna yazılım diyoruz. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Evet, inşallah sınavdan 100 alırsınız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Benim için çok önemlisiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.